Adem, oto yıkamada ne işin var oğlum?
Hadi oğlum hadi. Şuraya. Harikasın hocam. Bravo.
Mis gibi oldun bak.
Bak her şey.
Oto yıkamada ne geziyorsun oğlum sen? Araba gibisin, kamyon. Oğlum senden ben yirmi beş alacağım he. Kamyon yirmi beş.
Evet. Büyük araç değil mi?
Büyük araç.
Lan kurumaz mı lan bunları?
Oo. Ne? Kurur ya, yazdım bile kurumuyor oğlum bunlar.
Burada kurumaz. Ama oğlum nasıl oldu? Ver ver ben.
Tamam, benim bu kadar, benim bu kadar.
Evet.
Vallahi. Ben sadece botları. Üst, üst zaten zor temizlenir. Adem bu havada bilmiyorum yani. Pek hayra alamet değil.
Ha öyle bir tek günlük güneşli bir.
Havada günlük güneşli, güneşlerde, günlerde.
Tertemiz oldu ya.
Bak pırıl pırıl oldu adam bak.
Evet oldu. Cos. Cos. <laughs> Ayaklarım bir şey yok ya.
Biraz su olmuş.
Her giyim gel.
Hayır abi giyineyim ya. Abi böyle çıplak gezi.